Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Gördüğünüz gibi birkaç malzeme ile çok güzel, kıyır kıyır, dokusu muhteşem, görüntüsü de çok hoş. Çünkü dondurma kepçesiyle şekil vereceğiz. Böyle dondurmaya benzer harika bir şekli olan un kurabiyesi sizlere paylaşmak istedim. Bakın hamurun dokusu muhteşem ve dediğim gibi dondurma kepçesi ile de şekil veriyoruz. Fırınımızda açalım, ısınsın. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum ve ısınmış olan fırında yüz yetmiş derecede on beş dakika kadar pişiriyorum. Sizlerin fırını değişkenlik gösterebilir. Daha az veya daha fazla sürede pişebilir. Krem rengi kalacak şekilde, kesinlikle karamel rengi olmasın. E, pişirdikten sonra, soğuduktan sonra da pudra şekeri serpiştiriyoruz. Servis tabağına alıyorum sizlere sunum aşaması için. Dokusunu da gösteriyorum, muhteşem. Daha ayrıntılı kanalımda uzun videolu bulabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.